BG'ye de çok çok geçmiş olsun. Başı sağ olsun. Haydi bakalım dinleyelim şunu da.
Aşk yok kanka yok yok yani. Döndür vodka şal bir parti. Olsun Nike sevmem Gucci. Siyah bir Passat her gün rally. Sorun yok ama paralar cepte kafamda bingo. Patlar patlar üstüne combo. Atlar atlar Tiger Tamboy. Beklenen olmaz kaltak indir karşına al bak. Üstüne binsin zıplar sonra ardını kesme her yere paslar. Her şey dursun içtik kustuk üstüne tuzur. Olmega dostum temiz bu dostluk. Müstakbel raka kötü gün dostu. Pasladım her şey sorun yok hala. Kuşluğun Sprite kafamız rahta. Elimde shotgun çiftler patlar. Ölümüne dirip bu sorun yok hala. Sorun yok hala. Kuşluğun Sprite kafamız rahta. Elimde shotgun çiftler patlar. Ölümüne dirip bu sorun yok hala. Patlar patlar üstüne bomba maşallah. Çatlar çatlar kafanda.
Ne o ne? Ne?
Çatlar çatlar kafanda patlar taş. Patlar patlar üstüne bomba maşallah. Çatlar çatlar kafanda
Eleman. Back vokal. Çok hoşuma gitti eleman, güzelmiş.
patlar taş gibisin kız maşallah.
Ne yapsın?
Toz duman etraf altın Tesla yanlar yanlar. Nazar değmez inşallah. Her gün amcası trafik imdat. Patlar patlar üstüne bomba maşallah.
Brrrr.
Çatlar çatlar kafanda patlar taş gibisin kız maşallah. Toz duman etraf altın Tesla yanlar yanlar. Nazar değmez inşallah. Her gün amcası trafik imdat. Sormazlar korkum yok bak her dost bomba. Siliyoruz hepsini hep caz burada. Çakma Nike giymem paspal. Karaman bu cebimde olmaz para banka. Dildirip kes çalar oyna istemem bak devam bra. Pasla pasla arkaya başla üstüne yasla.
Güzel.
Çak vurdurma giymem paspal. Her gün volta aşk yok asla. Konuşur asla sorunma dert yok duman temasa. Çekildi hepsi benim
Arkadaki elemanı sadece E ile gır desin diye mi tuttunuz kanka? Genel yani bir 50 lira gömleğiyle çalışan bir arkadaşa benziyor arkadakinin back vokal sesi çünkü yani yanlış anlamazsan.
kanımda. Caddede ralli altıma Passat. Pasladım her şey sorun yok hala. Kuşluğun Sprite kafamız rahta. Elimde shotgun çiftler patlar. Ölümüne dirip bu sorun yok hala. Sorun yok hala. Kuşluğun Sprite kafamız rahta. Elimde shotgun çiftler patlar. Ölümüne dirip bu sorun yok hala. Patlar patlar üstüne bomba.
DHS açar mısın? Ne yaptım, şarkıyı mı siliyordum amına adamın entegre mi ettim lan? D neymiş şarkı? DNS bu mu?
Adamlar Windows 10'dan mı çalmışlar? Ben hiçbir bok anlamadım şu an.
DHS H H.
He!
He.
Bu mu şarkı? E aynı şarkı ama bu daha fazla dinlenmiş.
Evet evet.
Masum ayaklarım elim mi falso, sorusu olan varsa dayıya sorsun. Denetime taktım kendimi çok kez, demir bu burada yapamadım onsuz, yavaşlamak bize.
Beat aynı işte.
Ya aynı şarkı bu. Beat'ini mi hediye olarak almışlar? Hediye etmiştir belki, arkadaşıdır, hediye etmiştir.
Aynen.
Kötü düşünmeyin yani, belki hediye etmiştir.
Oğlum.
Ne olacak? Ne oğlum ne ya?
Boş ver boş ver.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya freestyle beat yazdım. Bedava bitler işte. Free beat, bak bedava beat.
He.
Bundan açmış.
Yap bakayım bir şarkıya bu. Yap bakayım.
<clears throat> Bir şeyler söylememiz gerekiyor. Kadir şey değil mi? Keleş, para pul,
Yeah.
Red Bull.
Kızlar.
Anneme ev aldım. Anneme ev aldım ilk paramla.
<clears throat>
Hayır, annem ev almadı.
Cebimdeki para sikim ananı amına kodumu Red Bull'u da tut.
Annem ev alacağım.
Cebimdeki AK vuruyorum suratına, mezurası pusulası yok, olayına gidiyoruz boş.
Yeah.
Yarısı da piç, anlat bana derdini, senin karakterin ne? Yanındaki adamların bana yarısı da verse taşaklarıma kadar da öptüre tek giderim de face. Alıyor da yarısını cover'ı ney? Anlattıkları dert bana yine ney? Gucci Prada üzerimde papa tarıyorum alayını denk değil. Wow. Bunun olayı da yok piç, bana konuşun denk değil ki hiçbiri yanımdaki para pulu ya da gibiliğinde Lamborghini Amatador'unda da anasını piç. Brrrra. Olayını gırra. Konuşunu yarısını brrrra. Hı brr brr skır skırra. Ye trra. Skır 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 skır. Yanındaki bana neyse. Yarısı da bana değil denk. Yanındaki manitalarda da bana götü veriyor da yanındaki manita da bana marihuana verin. Yanındaki kankaların ebesinin amına kadar gidiyorum yoluna kadar sonuna kadar. Cebimdeki para pul fazla, taşaklarıma gidiyor rasta. Elimdeki rasta, cebimdeki bezle baba fazla. İstiyorum da üzerine rasta. Ananı sikiyorum saçları yine rasta. He bana yanındaki manitayı bana passa. Cebimdeki para pul cebimde AK silah, cebimde para pul Lamborghini ananı sikeyim Mercedes ya. Aa! Su! The fuck abi, yeter bu kadar.
İyiydi.
Ben artık gerçek rapçi mi oldum? Ben gerçek rapçi miyim?
Ey.
Ya ye ya ye ya ye ya ye ya ye ya ye. Gerçek rapçi mi oldum ben? Haydi bakalım o zaman Çenklar. Bugün sizlerle birlikte Rage MP'ye geçelim.